Selamlar, sevgiler dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, uzun bir ara oldu, farkındayım, özür dilerim. Ee, Ramazan'da işte bayramda falan filan derken bir süre ara vermek durumunda kaldım. Neyse, lafı fazla uzatmadan başladığımız yerden devam edelim. Ee, bugün size harika bir videoyla e, birlikte aslında güzel, beklediğinize değecek bir e, video çekeceğim. E, hoşunuza gidecek. Bir furya var bu aralar. E, bir kitap. Hazır mısınız? Rezonans Kanunu. Rezonans Kanunu. Evet, herkesin konuştuğu, e, oyuncu Tolga Güleç'in bu Ceyda Düvenci ile birlikteki o programında bahsettiği e, Rezonans Kanunu kitabı aldım. Evet, aldım, aldım. Merak ettim, aldım. E, biraz kitabı yorumlayacağım. Biraz da e, alıp almamanız konusunda size <laughs> yorum yapacağım. Kitap neden bahsediyor? Bundan bahsedeceğim. E, şunu söyleyeyim, kitap İstanbul'da yok. Bayağıdır bakıyordum hani e, var mı yok mu diye, gerçekten yok. Ben kitabı Zonguldak'tan aldım. E, anca internetten falan sipariş edebilirsiniz. Kara borsaya düşmüş durumda maalesef. E, peki bu kadar övülmeye değer bir kitap mı? E, gerçekten siz düşünce gücüyle, yani isteyerek, e, kalpten isteyerek e, o frekansı, titreşimi yakalayıp e, hani şey vardı ya, e, Secret, Secret kitabı bir ara, evrene mesaj gönderiyorum ve evren e, size istediğinizi gönderiyor muhabbeti.
Evrenle haberleşenler, kuantumcular. Tamamen negatifi atıyorum. <laughs> Evrene gönderiyorum. Yanındakinle konuşmaz, evrenle konuşuyor. İş yerinde bir kız var, gıcık oluyorum. E konuş, diyalog kur, söyle ona. Hayır, ben evrene göndereceğim. Evrenden sektirip ona getireceğim. Var mı aranızda? Vardır, çok moda birkaç senedir. Kuantumcular. Ulan kuantum fiziğin apağır bir kolu. Yani tuğla gibi kitap. Kuantuma giriş bu kadar. Yani sorsan ne fizik bilir ne bir şey, ne makrokozmos, mikrokozmos, ne bileyim işte <laughs> neydi elektron, proton bilmem ne. Yok, hiç bilgi yok. Kara madde nedir, ne oluyor, evren genişliyor mu, onlar yok. Migros'tan şey Secret kitabını alıyor.
Ulan uyansana, kitap nişastanın yanında duruyor zaten. Ne kadar derin bir şey olabilir yani. Pirinç unu, nişasta, ah tufan, alıyorum bunu ben. Secret. Evrenle haberleşme. Evrene gönderiyor. Hmm. <laughs> Hep de maddiyatla ilgili şeyler. Bin lira istiyorsunuz diyelim ki. Evrene tamamen bin, bin, bin. Ya bunların elinde mezura da yok biliyor musun? Ölçü de bilmiyorlar. Ulan dünya biliyorsun şu kadar yer. Ve üzerine ayak basılmamış yer var daha. Yani dünya bile daha çözülmemiş. Güneş sistemi kaç gezegende? Sekiz mi? Dokuz muydu? Bir tane vardı sorunlu bir gezegen. Kaç gezegen var güneş sisteminde abicim? Buradan bakarak çözemezsin. Önceden biliyor olman. Kaç gezegen var? Sekiz miydi ya bizim çocukluğumuzda? Dokuz, Plüto, Plüto mu vardı en sonunda? O yazık yavrum, gezegen olmadığı çıktı ortaya. Böyle de bahtsızlık olur mu? otuz milyar yıldır yörüngedesin. Kahverengi takım elbiseli bir fen öğretmeni diyor ki Plüto gezegen değil. E ben yörüngedeyim otuz bin yıl böyle dönüyorum. Bunu biri mi gaza getirdi? Satürn mü gaza getirdi? Sen de dön, sen de dön. Ama açıktan al. Güneş sistemi biliyorsun ve aralardaki mesafeler artık ölçülebilir mesafe değil. Koca güneş sistemi şu kadar. Bu güneş sisteminden milyarlarca var galaksi. O galaksi şu kadarcık bulut. O buluttan yüz milyarlarca var. Ondan da yüz milyarlarca var. Niye anlatıyorum bunu? E şimdi Amerika'dan bir posta bir şey talep ediyorsun. Üç günde geliyor en hızlısı. Yani sen evrenden bin lira istiyorsun. Ne zaman gelir haberin olsun diye. Ondan yüz milyarlarca, ondan bütün kütleyi topluyorsun, tamamının yüzde onu yapıyormuş. Bir de o kadar boşluk var, anlatabildim mi? Yani koca devran dönüyor böyle. Bütün <laughs> evrenin işi tükenmiş. Aa, şu Bahattin mi? <laughs> Verin şunun bin lirasını. Böyle şeylere takılmayın.
Aynı şeyi hissettirdi bana biraz. Ee, ilk kısımları biraz sıkıcı. Biraz değil, bayağı sıkıcı. Ee, gereksiz aynı konuları tekrarlamış. Birinci bölümü es geçtim diyebilirim. İkinci bölümde ise biraz spoiler vereyim. Ee, hangi rezonans alanında bulunuyorsunuz? Ee, işte aynı nöronların armağanı, e, rezonans alanına ulaşın. Beyin esnektir. E, kendinizle ve gerçek hislerinizle rezonans halinde olmak. Kendinizi çok yıpratmayın gibi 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 e, bir seri e, kitap. Kitap yeni bir kitap değil bu arada. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu yıl basılmış bir kitap değil. E, kitap eski bir kitap. Hatta YouTube'da e, iki yıl öncesine ait bir video bulabilirsiniz. E, ne anlatıyor? Rezonans dediğimiz şey fizikten az çok hatırlarsınız. E, belli bir böyle bir titreşim, böyle bir titreşim alanı, e, eko gibi yorumlanabilir. E, şunu söylüyor kitap. E, dünyada e, her madde bir frekansta, bir e, titreşimde hareket etmekte. Şu şekilde örnek veriyor. Siz diyor bir piyanonun, piyanonun tuşuna bastığınızda e, piyanonun sağındaki ve solundaki teller birlikte titreşir ve bir rezonans, e, bir e, eşitlik oluşturarak ortak ses çıkmasına sebep verir şeklinde açıklıyor. Ya da diğer bir örneği e, bir opera sanatçısının e, bir bardağı e, kırması, yani sesindeki o güç, frekans, titreşimle birlikte e, bardaktaki aynı e, frekansı yakalıyor ve bardağın kırılmasına e, sebep olduğunu belirtiyor. Bu. E, çok öncelerden şöyle bir şey hatırlıyorum. <clears throat> Ne kadar doğru ne kadar yanlış gerçekten bilmiyorum ama e, manyetik alan dediğimiz bir olay var dünyamızda ve bizde. E, Bilim insanları kitaba göre şunu keşfetmişler. Kalbimiz e, neredeyse vücudumuzun e, iki katı kadar bir manyetik alan yaymaktadır e, şeklinde bir açıklama yapmışlar. Hatta görselini ben size şurada göstereyim. E, bilmiyorum, umarım görebilirsiniz. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar belki. Şu etraftaki çizgiler manyetik alan dediğimiz e, kalbin oluşturduğu bir e, frekans titreşim alanı. Manyetik alanı biz nerede kullanıyoruz? Manyetik alanı e, aslında kuantum fiziğinde, e, yani atom altı parçacıklarda e, daha çok aklım böyle kullanışlı e, olabilir. Manyetik alan dediğimiz şey e, işte kuşlarda yön bulma, dünyanın ya işte mıknatısın artı eksi kutupları, e, pusulanın yön bulması gibi, hep kuzeyi göstermesi gibi durumların çoğu manyetik alan kaynaklı bir durumdur. Peki manyetik alan bize neyi sağlar? E, maddeler arasındaki iletişimi sağlar. Yani bir maddeyle aynı frekansta olmamız o maddenin bizim bir maddeyle e, nasıl derler? Hani bazen bir cisim tık düştü derler. Ee, işte bu sizin o maddelerinizdeki frekans uyumunun olmamasından kaynaklı gibi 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 şeyler söylüyor. Ve kitabın ana teması şu. Siz bir şeyi gönülden isterseniz o şey olur dediği bu. Yani siz bir şeyi gerçekten gönülden isterseniz o şey gerçekten olur. Yani aslında buradan şunu <laughs> anlamayın lütfen. Hmm, Ya ben istedim ama hiçbir şey yapmadım. Olur mu? Tabii ki olmaz. Öyle bir şey yok. Çalışmadan hiçbir şey olmuyor. Ee, burada daha çok yani hani açık söyleyeyim. Her zaman açık konuşmayı severim.
Kitap bana biraz şey geldi. Biraz gerçeküstü geldi. Hani e, zenginler vardır, bir söz söylerler. Derler ki işte bütün paramı kaybetsem sıfırdan başlasam e, yine zengin olurdum diye ve bunu bir bilim insanı, milyarder, YouTuber, bir milyarder denedi. E, bir ayda eski milyarlarına kazanabil milyarlarını kazanabileceğini göstermeye çalıştı ama bir hafta dayanamadı. E, o yüzden bu laflar genelde boş geliyor. E, işte mesela bir söz paylaşmışlar. Problemleri onları sebep olan düşüncelerin yapısıyla asla çözemeyiz. Albert Einstein'ın bir sözüymüş. Hani sözler güzel. Yani internete <laughs> girdiğinizde böyle e, sizi doygunluğa ura- ulaştıracak birçok söz bulabilirsiniz. Hatta mesela bir tane daha söyleyeyim. Düşüncelerinize dikkat edin. Onlar hareketlerinizin başladığı yerdir. Çin atasözü diye bir şey. E, işte hangi rezonans alanında bulunabiliyorsunuz? Düşüncelerinizin gücüyle çok uzaktaki bir D N A'yı değiştirebilirsiniz. Gibi gibi gibi. İşte ee, ne var mesela? Bilim doğanın en son gizemini çözemez çünkü biz de doğanın yani mm, çözmek istediğimiz gizemin bir parçasıyız demiş Max Planck, sevdiğimiz bir bilim insanı. Yani dediğim gibi pek bir hikayesi olmayacak kitap. Ee, Tolga Güleç'in orada söylediği biraz şey oldu hani sanırım ee, <laughs> yayın evi bu adamla anlaşmış da e, bir reklam çalışması yapmışlar gibi hissettirdi bana. E, yanlışsam özür dilerim. Ama ben öyle hissettim. E, işte kalbine, yüreğine güvenen gelsin, işte yüreği yetmedi, yüreksiz tarzı söylemlerle e, işte aslında vücudun beyin tarafından değil de kalp tarafından e, yönlendirildiği, işte e, işte atıyorum hormonlarınızın, endokrin sistemin e, gibi birçok yapının kalpten yani kalp tarafından e, şey yapıldığı ve düşünce sisteminin aslında yani kalp olmadan beynin olmayacağını e, söylüyor. Tabii ki olmaz. Kalp olmayınca, olmayınca dü- vücut zaten bitiyor. Yaşayamıyoruz. Yani bundan şunu mu söylemeye çalışıyor? Acaba ileride bilim insanları e, beyin naklinde sıfırdan bir canlıya e, ama bu da saçma bir hipotez oldu. Saçma bir kitap ya. Arkadaşlar böyle şeyler okumayın. Böyle şeyler bilimden uzak. E, deli saçması şeyler. Ha, içinde bilimsel şeyler olduğunu söylüyor. Hani işte bilimsel olarak kanıtlanmıştır şeklinde ama yani böyle bir e, data, veri olsaydı e, emin olun duyardık. Yani bunu okuyacağınıza size açık konuşayım. E, bir YouTube kanalı var, e, Baber Bilim diye. Ben size onun linkini bırakırım. İnanılmaz bir kanal. E, ben çok severek izliyorum. Kuantum fiziği üzerine, kuantum biyolojisi üzerine e, çalışmalar yapan bir sürü insan var. Bunların üzerine çalışmalar yapabilirsiniz. Yani siz evrene, siz dünyaya <laughs> frekans gönderdiğinizde e, atıyorum şöyle bir şey düşünsenize. Kalpten inanıyorum. Ben e, Rolls Royce'un e, Electra model arabasına bineceğim. Evet, imkansız <laughs> değil ama zaten olacağı varsa olur. Yani hani şu an bir normal standartlardaki vatandaşlar, yani ben ve beni izleyen şu an siz e, bu araçlara bilemeyeceğimizi binemeyeceğimizi biliyoruz. O yüzden e, gerçekleri düşünmek, çalışmak, uğraşmak, çabalamak ve sağlam ad- adımlarla ilerlemek her zaman en mantıklısıdır. Yani şu kitaba kitabı okuyup e, işte ben aç karnı e, dileklerimi diledim, kahve bile rezonansı bozuyor şeklindeki söylemler pek bilme, bilim e, ışığını yansıtan bir söylem değil. O yüzden hani okuyacağım, yine bitireceğim. Ee, bakarsanız içinizden birine hediye ederim. Ee, yani pek iç açıcı bir kitap olmadığı için her şey olabilir. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, takipte kalın. Hepinizi seviyorum. Ee, yakında güzel bir video gelecek. Ee, bir eczacı abimle. Ee, onun çalışmaları devam ediyor. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.